Değerli izleyenler, programın açılışında bahsetmiştim. Bugün Manisa'nın tarımını konuşacağız. Manisa İl Tarım ve Orman Müdürü Sayın Metin Öztürk'le. Ee, Sayın Öztürk, yayınımıza hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk, merhaba, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Ee, Sayın Öztürk, ben hızlı bir şekilde konuya girmek istiyorum. Manisa'nın tarımsal potansiyelinden bahseder misiniz ve Manisa tarımının en belirgin özelliklerini bize aktarır mısınız?
Tabii Manisa gerek bitki üretimde gerekse hayvancılıkta e, kendisinin birincilikleri olan, ülkede e, ön sıralarda yer alan bir tarım şehri. beş yüz on dört bin hektarlık bir tarım alanında e, bitki üretim gerçekleştiriyor. Tabii hakikaten e, Manisa'nın tarımdaki özelliklerini saymak da bitmez. Ama şunu diyebiliriz ki Manisa üzümün başkenti. E, zeytinin hakeza e, artık Akhisar bölgesi ilçemiz olmak üzere zeytinin başkenti. Dolayısıyla hem ülkemizi hem de e, dünyayı e, doyuran bir şehir. E, önemli de bir ihracat merkezi e, ve iki ana başlıkta genel özelliğini toplayabiliriz. E, bir tanesi ürün çeşitliliği, ikincisi de ihracat. E, ihracatla ilgili yetenekleri de hakikaten üst sıralarda olan bir şehir. E, dolayısıyla ülkemize tarımsal anlamda değer katan, üreticisi de bu anlamda e, yetenekli, e, bu topraklarda yüz, binlerce yıldır e, yapılan tarımın getirmiş olduğu da bir e, yetenek ve kültür var.
Ee, Sayın Öztürk, e, Manisa deyince akla çok e, önemli ölçüde üzüm geliyor ve bir yandan da Manisa'nın çok fazla ihraç ürünü olduğunu biliyoruz. Ee, çekirdeksiz kuru üzümde ve başka ürünlerde de çok ciddi bir ihracat potansiyeliniz var. Ee, hem Manisa'daki bağcılığı hem de Manisa'nın ihracat potansiyelini bize anlatmanızı rica edeceğim.
Şimdi tabii üzümün başkenti dedik. Biliyorsunuz coğrafi işaretli Manisa Sultani çek- çekirdek üzümü ilimize tescilli. Şu anda da Avrupa Birliği coğrafi işareti için yolculuğuna başladı. İnşallah Avrupa Birliği coğrafi işareti de e, en kısa zamanda alacağız. E, sekiz yüz otuz üç bin dekarlık alanda e, üretim yapıyoruz, bağcılık yapıyoruz. E, tabii e, biz Sultani çekirdeksiz üzümün yaklaşık yüzde seksen beş doksanını ilimizde üretiyoruz ki e, Sultani çekirdeksiz üzüm yüzde doksanlara varan oranda ihracata konu olan bir ürün. E, dolayısıyla hakikaten e, bunları e, sunduğumuz pazarlar da kolay pazarlar değil. İngiltere'si, Almanya'sı, Hollanda'sı, Fransa'sı, e, Avrupa pazarındayız ve Avrupa pazarına ihracat yapmak hakikaten Bu pazarlarda mücadele etmek kolay değil. Dolayısıyla e, çok nitelikli bir ürün e, hazırlıyoruz. Üreticilerimiz ve ihracatçılarımız hakeza ve bunu e, dünya pazarlarına sunuyoruz. Tabii geçen yılı söyleyecek olursak sadece yaş üzümde yüz elli bin tonla yüz on milyon dolarlık yaş üzümden ihracat gerçekleştirdik. Ama bunun yanı sıra e, çekirdeksiz kuru üzümden e, yıllık beş yüz milyon dolara yakın bir ihracat gerçekleştiriyoruz ve ülkemize ciddi bir döviz girdisi sağlıyoruz. Dolayısıyla üzüm hakikaten stratejik bir ürün. E, kuru meyvelerde e, bu senede hakeza e, en çok işte e, ihracat e, getirisi olan ürün. E, ülkemizin hakikaten stratejik ürünüyle ilgili biz de önemli stratejilerle bu ürünü yönetiyoruz, geliştiriyoruz e, ve e, hakikaten ülkemize e, önemli bir döviz girdisi de e, çok değerli üreticilerimizle birlikte e, biz de bu e, organizasyon içerisinde sağlamış oluyoruz.
E, Sayın Öztürk, şimdi ihraç ürünleri dediğimiz zaman e, geçmiş yıllarda çok fazla başımıza gelen bir sıkıntı vardı. E, gerek kimyasal ilaç kalıntıları gerekse e, biyolojik etmenlerin e, ürünlerin içerisinde bulunması e, ihraç ürünlerimizin geri dönmesine sebep olabiliyordu. E, bu noktada da özellikle ilaç kalıntılarını yok etme noktasında biyoteknik mücadele ön plana çıktı. Manisa'nın biyoteknik mücadeledeki yerini de anlatabilir misiniz efendim bize?
Doğru. Şimdi malumunuz Biyoteknik Mücadele Bakanlığımızca da uzun yıllardan bu yana e, desteklenen e, bir e, mücadele yöntemi. Dolayısıyla bakanlığımız e, kalıntısız ürün e, üretmek adına da e, çiftçilerimizin e, bu tür preparatlara, bu tür materyallere ulaşması adına biyoteknik mücadelede kullanılan e, bu tür e, materyal, ekipman ve preparatları e, destekliyor. E, biyoteknik mücadele desteklemesi dekar başına elli lira. Biz Manisa olarak Türkiye'de biyoteknik mücadele desteklemesinde lider bir iliz. En fazla alan anlamında ve tutar anlamında e, biyoteknik mücadele e, uygulayan ve bu anlamda destekleme alan iliz. E, tabii bağcılarımız özellikle bağda salkım güvesinin ana zararlısı olan, e, bağ, üzümün ana zararlısı olan bal, e, salkım güvesiyle ilgili özellikle çok yoğun bir şekilde kullanılıyor. E, hakikaten ihracatta da bu bizim elimizi kolaylaştırıyor. Dolayısıyla e, geçen yıl şunu verisini söyleyebiliriz. dört bin iki yüz kırk üzüm üreticimize yedi milyon T L'nin üzerinde e, bir e, destekleme, e, bu şekilde biyoteknik mücadele de- desteklemesi yapmış bulunuyoruz. Biyoteknik mücadele olsun, biyolojik mücadele olsun. Bunlar hakikaten bizim de e, hassasiyetle e, hem çiftçilerimize kullanması anlamında e, önerdiğimiz, bu anlamda çalışmalar yaptığımız, hem de yeni metotları, yeni teknikleri takip ettiğimiz bir alan. Özellikle biz tabii kalıntısız e, ürün elde etmek adına da farklı çalışmalar da yapıyoruz. Burada e, ilimizde şunu söyleyebilirim, kırk dokuz adet e, iklim e, ve erken uyarı istasyonumuz var. Bunları niçin kullanıyoruz? E, bunları özellikle işte üzümde, zeytinde, domateste e, bu doğru lokasyonları kurup buradan aldığımız verilerle, tabii bunun bir algoritmasıyla programında e, orada zararlı ve hastalıkla ilgili uygun ortamın oluştuğu e, görüldüğünde e, sahaya konu uzmanlarımız çıkıyorlar ve bu bize gelen verilerle sahayı karşılaştırdıklarında eğer ki bir ilaçlama gerekiyorsa, bir e, kimyasal mücadele gerekiyorsa biz bunun ilanını mesaj sistemimize veriyoruz. on milyon üzerinde yılda mesaj atıyoruz. Tabii bize neyi sağlıyor? Fazla ilaç atılmasını, e, gereksiz ilaç kullanılmasını e, ve e, özellikle hasata yakın dönemlerde kalıntı çıkma ihtimali olan dönemlerde e, bu ilaçlamaları kontrol altına almamızı sağlıyor. Bunu kullanıyoruz. Hakeza e, yirmi iki adet e, zararlı kameralarımız var. Bunlar değişik alanlarda kurulmuş vaziyette. Bunlar zararları değişik cezbedicilerle çekiyorlar. Üzerinde G P S'li e, efendim kameralar var. G S M operatörlerinin vasıtasıyla bize günde iki kez bunlar fotoğraf atıyor ve konu uzmanlarımız bunu inceleyerek mücadeleyle ilgili stratejilerimizi belirliyoruz. Dolayısıyla hem desteklemeleri hem e, yeni teknolojileri de e, özellikle biyolojik ve biyoteknik mücadelede de e, kullanıyoruz. Kimyasal mücadelede de kalıntı çıkmaması adına e, doğru sayıda ve doğru zamanda e, aşılamayı, e, ilaçlamayı e, bu şekilde, bu yöntemlerle sağlıyoruz.
Sayın Öztürk, e, entegre zararlı yönetimini en doğru uygulayan şehirlerden bir tanesi olduğunuzu anlıyorum bu, bu sayede.
Doğrudur. Doğru.
E, şimdi üzümü konuştuk ama Kuzey Yarımküre'de ilk kiraz Manisa'da yetişiyor. E, ve Manisa'nın kiraz üretimi de çok e, önemli.
Doğru.
Bu konu hakkında da bize biraz bilgi verir misiniz efendim?
Tabii biz kirazda alan anlamında ikinci ama rekolte anlamında dördüncü sıradayız. Bu tabii yeni tesislerimizden de kaynaklanıyor bu durum. Ee, ama bizim özelliğimiz, biz Manisa ili olarak e, Kuzey Yarımküre'nin en erken kirazını çıkartıyoruz. Bu senede e, Cristobalina denen erkenci bir çeşitte Kuzey Yarımküre'ye açık alanda ilk kirazını hasat ettik ve bunu gene önemli pazarlara ihraç ettik. Hakikaten bu çok değerli bir ürün oluyor. Katma değeri yüksek bir ürün oluyor. E, erkencilik bize e, hakikaten getiri anlamında, ülkemize döviz getirisi anlamında çok büyük avantajlar sağlıyor. Biz de bu avantajları hakikaten en iyi şekilde kullanıyoruz. E, yaklaşık e, yirmi bin dekar alanda e, üretim gerçekleştiriyoruz. Şehzadeler ilçemizde özellikle erkenci e, kirazı aldığımız e, bölgede. Burada da bu erkenciliğe konu bir on üç bin ton kadar malımız oluyor. Bu da hakikaten ülkemize e, getiri anlamında önemli döviz, döviz girdisi oluyor. Kiraz sadece Şehzadeler ilçemizde değil, burası e, dediğim, ifade ettiğim gibi Kuzey Yarımküre'nin ilk kirazını çıkartıyoruz ama oradan sonra e, doğuya doğru diğer ilçelerimizde de sırayla e, hemen hemen tüm ilçelerimizde hakikaten kaliteli, e, efendim ihracatın aradığı e, özelliklerde kirazı çıkartmış oluyoruz ki bu sene hakikaten bizim Demirci ve Selendi bölgemiz artık e, kirazda biraz daha iç bölgelerle yakın zamanda çıkar. Biraz daha yüksek rakım anlamında yüksek ilçelerimizdir. E, dolayısıyla onlar e, işte diğer illerimizde kiraz yetiştiren diğer illerimizde iç bölgelerdeki aynı dönemlerde hemen hemen kiraz çıkartırlar. Oralarda dahi bu sene hakikaten ihracatçılarımız ürünlerimize büyük ilgi gösterdiler. Yurt dışı pazarlarının hakikaten e, ciddi bir kiraz ihracatımız gerçekleşti. Kiraz da tabii bizim için önemli bir e, bitki üretimde önemli bir başlık. Özelde çalıştığımız bir konu başlığı.
Sayın Öztürk, bu kadar tarımsal üretim sadece erkeklerle veya sadece patronlarla yapılmaz. Bu anlamda kadın çiftçilere yönelik de çalışmalarınız vardır diye tahmin ediyoruz. Kadın patronlar geliş, yaratma konusunda da çalışmalarınız vardır diye tahmin ediyoruz. Kadın çiftçilere yönelik çalışmalarınızı bize anlatır mısınız efendim?
Tabii burada e, bakanlığımızı özellikle bu konuda tabii bakanlığımızın uygulamalarını vurgulamamız lazım. Biliyorsunuz bizim bütün desteklerimizde, hibelerimizde e, bakanlığımız kadınlara öncelik verir. Puanlama sıralarında kadınlar ekstra puan alırlar hibe programlarının efendim e, uygulamalarında. Dolayısıyla e, bu hakikaten biz de bunun etkilerini görüyoruz. Kadın çiftçilerimiz Son yıllarda e, gerçekten artan sayıda e, ve e, ciddi e, teknik üretimler ve efendim büyük işletmeler kuruyorlar. Tabii biz kadın çiftçilerimize bireysel olarak bu şekilde hibe programları veriyoruz ve onlarla e, birebir ilgilendiğimiz gibi kadın kooperatifleri üzerinden de hakikaten kadınlarımızla, kadın çiftçilerimizle çalışıyoruz. Bu sene önemli bir projemiz e, bir Salihli'de kadın kooperatifimize e, bir kurutma tesisi, tamamı bakanlığımız tarafından karşılanan, e, tüm masrafları, tüm maliyeti bakanlığımız tarafından karşılanan bir kurutma tesisi. Şu an ihale aşamasındayız. İnşallah bunu kazandırmış olacağız. E, hakikaten kurutma işi de malumunuz olduğu üzere e, katma değer katan, ürünü ciddi katma değerli hale getiren bir işleme, bir teknoloji. Burada kadın kooperatiflerimizle e, hakikaten çalışmayı önemsiyoruz. Hakeza Soma ilçemizde kadın kooperatifimiz var. Onlara da değişik e, makine, ekipman, işte soğuk hava deposu, efendim e, kurutma odaları, dolapları, onlara da bu şekilde e, alıyoruz ve onları özellikle kadın kooperatiflerimizi güçlendirmeye gayret ediyoruz. Hakeza e, Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O ile yürüttüğümüz projeler var. Burada da kadınları ön plana çıkartıyoruz. E, kadın kooperatiflerini ve bu kooperatiflerin üzerinden e, kadınlarımıza özellikle e, destekliyoruz. İhtiyaçları olan makina, ekipman e, alımında sağlıyoruz ve her zaman da takip ediyoruz. Sadece makine, ekipman almak değil, sürekli ekiplerimiz irtibat halindeler, temas halindeler. Karşılaştıkları her sorunda e, onlara e, yardımcı oluyoruz ve e, birlikte olduğumuzu, arkalarında olduğumuzu onlara hissettiriyoruz. Kadın olmadan tarım olmaz. E, bir çiftçi ailesinin bence en önemli unsuru o çiftçi ailesinin kadını. E, dolayısıyla biz e, tarımda e, kadınlarımızı e, ne kadar motive edebilirsek e, başarı da o oranda gelecektir diye inanıyorum. Ben bakanlığımızın da hakeza bu konuda e, bu anlayışla hareket ettiğini e, yakinen e, biliyorum ve e, ben e, biliyorum ki kadın çiftçi sayımız hem Manisa'da hem ülkemizin değişik yerlerinde artacak. E, hakikaten ifade ettiğim gibi e, kadın çiftçiler bizim için çok önemli.
Sayın Öztürk, kadın çiftçilerle ilgili çalışmalarınızı anlattınız. Bununla birlikte il müdürlüğü olarak yürüttüğünüz entegre zararlı yönetimi çalışmalarından da bahsettiniz. Bunlar gerçekten çok önemli projeler. Ama başkaca projeleriniz de var mı? İl müdürlüğü olarak gerçekleştirdiğiniz projeler hakkında da bize bilgi verir misiniz efendim?
Tabii e, biz iki bin yirmi bir yılına başladığımızda e, iki bin yirmi bir yılı projelerimizi e, kırk beş artı bir tarımda bir adım önde mottosuyla e, e, bu seneki mottomuz buydu. Bu mottoyla hazırladık. Toplam kırk altı tane projemizle e, bu seneye girdik. E, burada tabii e, hem bakanlığımız ki özellikle Bitki Üretim Genel Müdürlüğü'nün ayırmış olduğu ilimize özel kaynaklar, e, hem de e, valiliğimiz tarafından, Yatırım İzleme Koordinasyon Başkanlığı tarafından e, ilimize ayrılmış kaynaklarla e, bu projeleri e, gerçekleştirdik ve gerçekleştirmeye devam ediyoruz. Bir kısmını, büyük bir kısmını tamamladık. Bir kısmını ha, ha, henüz işte ihale aşamaları, diğer alım aşamaları devam ediyor. E, kırk altı proje, tabii bunun e, içerisinde bitki üretim projeleri, mera projeleri, hayvancılık projeleri, gıda projeleri, e, arıcılık projeleri, e, çok çeşitli projelerimiz var. Burada da e, tabii ilçelerimizden her ilçemizin özelliği farklı. Manisa'nın on yedi ilçesi var. Ova ilçeleri var. Daha kırsal alanda ilçeleri var. Dolayısıyla e, her ilçemizin şartlarına göre projeler uyguladık. Proje çağrısına çıkıyoruz. İlçelerimizden gelen projeleri burada konu uzmanlarından oluşan komisyonumuz değerlendiriyor ve ilimiz için e, hakikaten önem bulduğumuz projeleri hayata geçiriyoruz. Bu senede ifade ettiğim gibi kırk altı adet e, projeyle e, bu yıla girdik. Bunun dışında Birleşmiş Milletler Gıda ve Tarım Örgütü F A O ile e, yürüttüğümüz e, projelerimiz var. E, bunlar da e, işte halen hızla devam ediyor. Bunların tabii biz bunları yaklaşık işte e, bakanlığımız ve Yatırım İzleme Koordinasyon'dan on milyona yakın bir kaynakla bu projelerimizi oluşturduk. Hakeza yurt dışı kaynaklardan da gene on beş milyon liraya yaklaşan bir kaynakla bu projelerimizi gerçekleştiriyoruz. Tabii bunun haricinde biz e, tabii bitki üretimi ve hayvansal üretimi artırmaya yönelik projelerimizle beraber bizim farklı bakanlığımızın misyonu e, çerçevesinde de projelerimiz var. Bunlardan bir tanesi e, Gıdanı Koru Farkındalık Oluşturma Projesi. Burada da hemen şunu gösterebilirim. E, bu e, ilkokul bir ve dördüncü sınıflara e, hazırladığımız seksen bin tane kumbara. Bu kumbaraları şimdi okullar açıldı. E, burada da e, biliyorsunuz Gıdanı Koru kampanyası da bakanlığımızın e, önemli kampanyalarından. Biz de bu kampanyaya destek vermek adına ilimizde e, Gıdanı Koru kampanyası farkındalık oluşturma projesi uyguladık. Şimdi seksen bin öğrencimize bunları ilkokul bir ve dördüncü sınıflara kadar tüm öğrencilerimize bu kumbaralarını dağıtacağız. Kumbaralarını efendim işte e, doldurduktan sonra da biz e, çocuklarımıza, evlatlarımıza hem e, bir torf hem de tohum vereceğiz. Dolayısıyla bunu daha sonra da saksı olarak kullanmalarını isteyeceğiz kendilerinden. Dolayısıyla böyle bir farkındalık projemiz var. Hakeza e, dediğim gibi e, bakanlığımızın misyonu olan işte e, çocuklara tarım sevdirmek adına da e, Yeşil Bayrak isminde bir projemiz var. Burada da tarımda e, farklı özel projeler yapan okullara bir değerlendirme heyetimiz var. Uzmanlardan oluşan. Bunlar okulları değerlendiriyorlar ve hak edenlere hem bir sertifika hem de yeşil bayrak veriyoruz. Dolayısıyla bu tarz projelerimizde e, bakanlığımızın misyonuna uygun, e, tarımın geleceği için bu tür projeleri de uyguluyoruz.
Sayın Öztürk, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Manisa Türkiye'nin en önemli tarım şehirlerinden bir tanesi. Özellikle ihracatıyla çok öne çıkan bir şehir. Manisa'da yaptığınız çalışmaları bizlere aktardığınız için çok teşekkür ediyoruz. Özellikle İl Müdürlüğü eliyle yaptığınız kontrol çalışmaları da çok dikkat çekici. Bunları da aktardığınız için sağ olun.
Ben e, tabii e, ihracatla ilgili Manisa Tarımsal İhracat Vizyon iki bin yirmi üç çalışmasını şu anda yürütüyoruz. Bu da Türkiye'de ilk ilimizde yapılan bir e, çalışma. Burada tüm ihracattaki tüm sektör paydaşlarıyla bir araya geldik. E, buradaki sağ, e, ihracatın geliştirilmesi adına yapılması gerekenleri, sorunları, çözümleri ortaya koyduk. Bunu raporlama aşamasındayız. Bu raporlamayı da tamamladıktan sonra bunu da tüm paydaşlarla, başta bakanlığımız olmak üzere tüm paydaşlarla paylaşacağız. Biz Manisa olarak hedefimizi, tarımdaki hedefimizi ihracat olarak koymuş bir şehriz. Bunu da bu çerçevenin etrafında projelerimizi hazırlıyoruz. Ben e, burada Web Tarım T V'de, e, Tarım Gündem'de sizlerle birlikte olmaktan ben de büyük mutluluk duydum. Hakikaten bakanlığımız son yıllarda dijitalleşme, sosyal medya kullanımı anlamında e, önemli bir mesafe kat etti. E, burada da bu programda bunu daha da iyi hissettim. Ben hem Web Tarım T V'nin e, arka planda da e, çalışan tüm ekiplerine hem sizlere teşekkür ediyorum. E, tebrik ediyorum, başarılar diliyorum. E, ve e, bakanlığın bir il müdürü olarak da gurur duyduğumu böyle bir programdan bulunmaktan dolayı da böyle bir e, efendim programa sahip olan bir bakanlığın mensubu olmaktan da gurur duyduğumu ifade etmek istiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Öztürk. Biz de yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Değerli izleyenler, Manisa İl Tarım ve Orman Müdürü Metin Öztürk'le konuştuk. Manisa tarımını konuştuk, Manisa'nın ihracatını konuştuk. Manisa'da yapılan proje